İtalyanlar 76 senesinde gelmiş ve bir yerleşim alanı yapmış. Sinema salonundan havuzuna kadar. Diyarbakır'ın ilk defa geldiğim bir ilçesindeyim şu an. Çermik. Çermik doğru telaffuz ediyorum değil mi? Bir video önceden Anıl kardeşimle beraberiz yine. Çermik'teyiz. Çermik'te böyle birkaç Çermik ve Güş. Ha, Çüngüş ya. Ben hep Çümbüş diyordum. Çüngüş'müş. Çüngüş'te görmek istediğim bir köy var. Hatta iki köy var. Onları zaten göreceksiniz. Ama bir Çermik'e geldik. Anıl zaten burada yaşıyor. Çermik tarafında yaşıyor. Bir kahvaltı yapacağız beraber. Şu karşı tarafta tam olarak görünmüyor ama Gelincik Dağı. Çermik'e geldiğimizde yani en azından bir şehir merkezinden oturup bir bakılacak dağa benziyor benim şu an gördüğüm kadarıyla. İlerledikçe daha net görürüm. Burası da Çermik anlayacağınız. Çermikli dostlarımız varsa arkadaşlarımız selam olsun. Memleketinize de bölgenize de gelmiş bulunuyorum. Merkez daha mı aşağıda? Merkez bir tık da aşağıdaymış. Günaydın, hayırlı sabahlar. Akşam izliyorsanız da iyi akşamlar. Gerçekten görmeyi çok istediğim köyler var. Bir tanesi terk edilmiş. Bu videoda yüksek ihtimal o terk edilmiş köyü göreceğiz. Sonra başka bir Zaza halkının yaşadığı bir köye gideceğim. Onu yüksek ihtimal bir sonraki videoda göreceğiz. Farklı bir köy. Başlıkta zaten siz görmüşsünüzdür. Ama videoya geçmeden önce sizden beğeni istiyorum, yorum istiyorum ve abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. İstiyorum dedim, rica ediyorum. Çünkü video ne kadar çok öne çıkarsa, ne kadar çok yorum gelirse o kadar çok insana ulaşıyor. Öyle bir YouTube'un algoritması var. İşte bunu dedim söyleyeyim. Diyarbakır'da hava çok sıcak biliyorsunuz ki sizler de. Bugün saat sabah olduğu için bir tık daha gezilebilir durumda ama Yine de sıcak. Bir iki saate belli ki yanacağız burada. Buradan sanki bir tık daha net görünüyor gibi ama gerçi çok da net görünmüyor. Drone da uçuramıyorum şu an burada. Gideceğim yerlerde uçuracağım. Böyle bildiğiniz parmak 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 sanki kayalar dizilmiş gibi şurada. İnternetten resmini bulursam koyarım ben. Arka tarafı da böyle peri bacaları var gibi böyle. Şöyle şu şekilde sağ tarafta. Belki giderken Çüngüş tarafına daha net görülür ama şu an görünen bu. Kesin efsaneleri vardır. Anıl dün demin bir tanesi anlattı ama eminim böyle dağların çünkü efsaneleri oluyor genellikle. Varsa bilenler buranın efsanelerini de yazabilir. Bu dağ neden böyle oldu? Ben de onu yoruma başa sabitlerim.
Biber alalım.
İki tane alalım. Isıra ısıra yeriz abi. Ha?
O değil, budur.
O mu?
Daha sen
Ne? İki tane al ha.
alacağım. Bir tane daha alayım da.
Fazla alma. Yok yok, yeter iki tane. Isıra ısıra gömeriz.
Hayır, hayır. Bir tane daha alalım. İkiye böleriz orada. Bıçağı
<laughs> Heh, Anıl gel.
Ha, orada mı yok? Eyvallah.
Kağıt var mı orada alta koymalı?
Abi eski aslan var. Eski aslan yok abi. Kahveden isterim o zaman.
Şimdi evden zeytinimizi aldık, peynirimizi aldık, marketten domatesimizi aldık, biberimizi aldık, ekmeğimizi alıp bir tane kahvede, çay ocağında çayımızla beraber kahvaltı yapacağız. Diyarbakır usulü. Bura merkez mi? Çermik'in merkezindeyiz değil mi şu an?
Merkeze doğru gidiyoruz. Aynen öyle. Ha, burası da merkezdir ya.
Ha, yavaş yavaş gidiyoruz. Tamam.
Hepsi aynı.
Senin evde merkez sayılır değil mi? Yürüme 5 dakikaya geliyorsun buraya.
He ya. Daha işte gerek yok. Ben çünkü işe gideceğim.
Ha. <laughs>
<laughs> Çünkü işte çünkü.
Çünkü bura şey ya, bildiğin Çermik dağların ortasında bir yer yani. Diyarbakır'dan daha serin olur bura. Bana mı öyle geliyor?
Burası değil. Çüngüş daha sorun olur.
Çüngüş mü daha serin olur?
Çünkü burası biraz daha aşağıda.
Ha. Ama sanki Diyarbakır merkezden daha mı serin olur gibi. Yukarıda ya biraz. Gidince anlayacağız.
Aynen öyle. Gidince çünkü.
Gidince anlayacağız.
Buranın şu anki şeyi yok mu? Sana demiştim hani altta kaynar su da geçiyor.
Ha, kaynak su var, termal.
Termal su. Belkıs ana.
O da sıcak yapıyor.
Melike Belkıs he. Bu da çok güzel.
O sıcacık ekmekler, sıcacık. Öyle güzel kokuyor. Bak pide alalım. Pideyle gider o.
Kolay gelsin.
Abi kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Böyle bir şey mi? İyi abi, Allah razı olsun. Bilmiyorum ki. Bundan mı pide mi Anıl?
Ne? Bundan değil ya. Şey normal açıktan alalım.
Şun pideden. Tamam.
He, ondan kalmadı. Sıcak.
Bu daha tarz. Sanki bu kahvaltıya daha iyi olur gibi.
Seni mi kıralım? Al bundan gelsin.
Tamam, bunu al.
Bir tane güzel böyle kızarmıştan olsun bundan.
Bir tane yeter değil mi? Yeter. Bir tane yeter.
Yetmez.
Abi iki tane, iki tane. İki tane abi. Buldun mu? Oğlum ne peyniri o?
Örük.
Örük peyniri.
Örüklü peynir arıyorum oğlum sabahtan beri ya.
Anıl 20 dakikada peynir arıyor. Abi yiyeceksin onu, örük peyniri, örük peyniri. Örük peyniri yiyeceksin dedi. Onu buldu geldi şimdi.
Baba otur içeride, dışarıda, içeride aynen. Abi böyle geç arkaya.
Selamünaleyküm.
Abi kahvaltının güzelliğine bak ya. Sıcacık ekmek. Siyah zeytinimiz ki siyah zeytin de en sevdiğim tarzda zeytin. Çok böyle severim iri zeytin. Biberimiz, domatesimiz, örük peyniri buymuş.
He.
Bu da keçi peyniriymiş. Şu da keçi peyniriymiş.
Aynen öyle.
Bir de yeşil zeytinimiz. Çayımız da kardeşim getiriyor.
Bu biber de sadece Çermik'e has.
Çermik yani.
He, Çermik biberi.
Acıdır bu kesin. Ya sağ olsun Anıl, dedim ki ben kahvede yiyelim abi. Yoksa Anıl evde hazırlayacaktı zaten de. Dedim kahvede yiyelim. Özledim böyle şeyi. Sağ olsun getirdi. Kahvede yiyeceğiz. Sonra köye doğru gideceğiz. Sıcacık harbiden de taptaze. Yeni çıkardı verdi yani. Ya çayın fiyatı çok iyi. Bizim oralarda içemiyorsun o fiyatları artık yani. Dedi ya 4 lira 4 lira duble muble. Ben dedim abi siz nasıl burada bu paralara nasıl geçim şey yapıyorsunuz, kazanıyorsunuz, ediyorsunuz? Abi dedi biz çalışanız. Demek ki dükkan sahibi o paraya çayı kolayı satıyor. 10 liraya kola satıyor yani. O normalde satmazlar 10 liraya. Şu büfe satmıyor 10 liraya. Hem dükkan sahibi 2-3 liraya çay satıyor, hem 10 liraya kola satıyor, hem de 2-3 tane eleman çalıştırıyor, hem de bundan kar ediyor. Ya demek ki ediliyormuş abi kar yani. Demek ki kazanç sağlanıyormuş bu fiyatlara da. Ama tabii buradaki ev kirası 3000 lira, 4000 lira. Onu da şey yapalım yani.
Yok, hepsi değil.
Değişiyordur gerçi değil mi?
Canım, şu üstünde olanlar çok var.
Daha pahalı da var değil mi? Şunun üstünde.
Var var. Olmaz.
Tabii konuma göre biraz da değişiyor ama bu kadar da değişmez yani abi. Dedim iyi kar ediyorsunuz. Siz ediyor bir şekilde ben çalışanım ama dedi. Ben bir yola çıktım ediyormuş harbiden. Çermik Belediyesi. Gelincik Dağı. Burada bir cami, caminin minaresi. Ziraat Bankası. Bu da benim canım. Oy canım oy. Anne yatıyor sıcaktan ya bayılmış hayvan. Şimdi biz Çüngüş'e gideceğiz. Çüngüş'e gideceğiz ama ne onlar? Nereye getiriyorsun? Eve. Topladın, bahçeden mi topladın? He, tamam. Çüngüş tarafına giden araç sayısı çok fazla yok. Yani hafta sonları günde bir ya da iki kere servis kalkıyor Çermik tarafından. Benim görmek istediğim köy de orada. Otostop çekeceğiz. Yani durursa araba duracak, durmazsa bir yolumuza bakacağız artık. Şansımızı deneyeceğiz. Ay ay. Çüngüş'e mi gidiyorsun kardeş? Gerek mi? Sağ ol. Tamam sen müsait bir yerde dur. Bak gördün mü? <laughs> Bir laf atayım dedim oldu. Allah razı olsun ya.
Eyvallah. Selamünaleyküm. Görüşürüz.
Nasipliymişiz bak, nasıl araba bulacağız diyorduk, bulduk.
Vallahi ben dedim bir saatimiz var.
Siz iyi geldiniz, hemen denk geldi.
He.
Ben bir saattir bekliyorum.
<laughs> Bak bir saattir bekleyen var.
Böyle camı açık olana laf attı mı belki alıyorlar ya. <laughs> Bak böyle kardeşim al.
Geldik.
Gel hadi.
Sana dedim ki 12.30'da en geç Çüngüş'teyiz. Sen dedin ki sen çok iyi düşünüyorsun ya, hayatta olmaz.
Hayatta olmaz.
Saat 12:10 geçiyor.
Oo, yolu yapmışlar. Vallahi yapmışlar.
Oo güzel.
Aa kanka şu giden yol var ya.
Şurası.
Aynen. Ha şu giden yolun o kulübeleri falan görüyorsun. Böyle o dağı görüyor musun? Yükseği değil ha şu küçüğü.
Ha gördüm gördüm.
Oranın altı. Ama gireceğiz.
Ora nere?
Geçit.
Geçitköy orası. Evet. Tamam.
Koya.
Hoya.
Ha? Oo.
Kürtçe adı mı Hoya?
Zaza.
Zazaca, pardon, Zazaca adı Hoya. Arkadaşlar Hoya.
Koya.
Tamam. O köyü, Zazaların yaşadığı köye gideceğiz. Bir sonraki video. Biz şimdi burada Fatih diye bir arkadaşımız var. Anıl'ın yakın arkadaşı. Onunla beraber önce İtalyan köyüne gideceğiz. Tabii biraz yolumuz var. İtalyan köyü de biraz yukarıda. Burası da Çüngüş ilçesi. Anıl'ın işi de burada.
Aynen.
Burada çalışıyor.
Tabii tabii. Buranın da şeyi Türkmendir asıl olarak. Aynı zamanda Ermenidir. Aynı zamanda Zaza da olabilir. Ya Kürt de vardır.
Zaza da var.
Ya ne ararsan.
Karışık.
He, bizde hepsi var. Ama asıl olan Ermeni ve Türkmenler diye biliyorum ben. He, eski eski.
Eskiden, evvelden.
Aynen öyle.
Evvelden. Ha. Bilenler yazar zaten. Eminim bu bölgelerden izleyen vardır ya.
Var var.
Oh ne güzel esiyor bura. Bak Diyarbakır sıcağında böyle bir yer lazım işte. Şu bahçeye oturacaksın. Ha bu sıcakla baş edilmez ya. Diyarbakırlı kardeşlerim, siz nasıl yaşıyorsunuz burada ya?
Kanka yukarı mı gerek burası ya buraya mı?
Bak bizde gözlük var.
Git annene söyle gözlük.
Hani senin gözlük nerede?
Senin gözlüğünü al gel.
Koş, koş. Gözlüğü de mi unuttun?
Gözlüğünü mü unuttun?
Bir Mehmet unutur bir ben unuturum.
Bu nasıl yaşıyor ya? <laughs> Unutuyor her şeyi ya.
Tesadüfen doğmuş mecburen yaşıyor ya. <laughs> Annemin bostanına bak. Biz yazın bütün şeyleri buradan alıyoruz böyle.
Tüm şey, domates var.
Biber, domates, salatalık, ondan sonra fasulye bak.
Hep burada he.
He, hepsi burada.
Kabak da var herhalde.
Yetiyor bize. Kabak da ekmiş. Bak karpuzumuz var. Nerede karpuzumuz? Bak orada. Küçük bir karpuz.
Ha şurada.
Şuraya bak. Şuradan gel. Buradan daha net görünür. <laughs> Böyle küçük bir karpuzumuz var.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Salatalık, domates, biber.
E siz pazara gitmiyorsunuz.
Yok.
Her şey burada.
Bura yetiyor ha. Bura bizim iki evi yetiyor.
Yeter. Anne aşağıda mı oturuyor?
Aha, annem aşağıda, biz üstteyiz.
Üstte.
Aç bakayım.
Ha.
Of.
Ne güzel. Doğadan besleniyor.
Organik Remzi'nin tarlası bu.
Mehmet. Bak bakayım az bana nasıl olmuş.
Aba.
Sen bayağı yakışıklı olmuşsun ya. Ha? Hani ayakkabın nerede?
Gel ayakkabılarını da giyelim.
Koş. Beni hatırladın mı sen?
Uğur amca hatırladın mı? Dün beraber geldik.
Dün görüştük, beraberdik.
Hatırladın mı? Gerçi düğün salonunda uyuduğu için.
O sesi nasıl duydu hayret ettim ya. Bu çocuklara hayret ediyorum ya.
Sana dedim çek işte. Kürt çocuğu budur.
<laughs>
<laughs> Geçi bu Zaza da. Oh. Isırayım mı?
Hiçbir şey olmamış, hiçbir şey yok. Yıkılma yok. Bak sadece çatılar sökülmüş.
Biz İtalyan köyüne geldik. Terkedilmiş bir İtalyan köyü. Karakaya Barajı'nın hemen yanlarında bir yerde zaten. Şu karşı tarafta Adıyaman'mış. Adıyaman'ın köyleriymiş şu taraf. Fatih sen de merhaba de. Seni de tanıştırayım ya.
Merhabalar.
Fatih de Anıl sayesinde tanıştığım çok güzel bir arkadaşım diyorum.
Hoş geldiniz.
Şimdi yaşta ne olduğunu bilmiyorum ama
Sıkıntı yok.
Karşım diyebilirsin.
abi demiyorum.
Yok yok yok.
<laughs> Sağ olsun bizi <laughs> buraya kadar getirdi.
O kadar yaş değilim ya. Saçlarım beyazlamış ama.
Vallahi arabasıyla geldik buraya kadar.
Yok, hoş geldin.
Çok işte Çüngüş bölgesi ne bağlı değilmiş bura.
Çüngüş.
Yani Diyarbakır'a bağlı değil herhalde bu köy.
Diyarbakır'a bağlı.
Baraj
Baraj
yarı yarıya.
yarı yarı Malatya ve Diyarbakır olarak görünüyor ama Diyarbakır tek ulaşım yolu bizim Diyarbakır'dan sağlanıyor.
Ha tamam. Tamam.
Karakaya Barajı.
Zaten barajdan tekneyle geçiliyor. Diğer türlü şeye geçiş yok herhalde.
Karşı tarafa mı? Tabii karşı tarafa geçiş yok.
Karşı tarafa.
Sadece önünde bir tane köprü var. Orayı kullanıyorlar tabii.
Oradan kullanılıyor.
Köylülerimiz kullanıyorlar ama çok stabilize bir yol. Yani öyle kullanışlı bir yol değil.
Evet. Issız bir yermiş ama bayağı burası.
Evet, baraj suyu şuradan görünüyor zaten.
Yani fena ıssız. Görünüyor mu su?
Tabii su görünüyor. Fırat Nehri.
Ha şurada.
Evet, şurası.
Bak baraj orada.
Fırat Nehri. Bura barajın alt tarafı oluyor. Tabii baraj biraz ileride. Şu vadide.
Daha ileride.
Tabii şu vadide baraj.
Şimdi buranın hikayesini de kısaca bir bahsedeyim. Ben zaten size drone görüntülerini ya da yani rüzgar var. Biraz drone uçurdum ama biraz daha uçurmaya çalışacağım. Duruma göre internetten de koyarım zaten fotoğraf. Bu gördüğünüz yapılar, yani şu an karşınızdaki yapılar hepsi 1976'da burada bir baraj yapılıyor. Karakaya Barajı. İtalyan müteahhitler geliyor işte. Onlar burada çalışıyor. Yaklaşık 11 sene.
11 sene sürüyor.
11 sene sürüyor çalışma. Onlar burada. Yani aslında öyle bir yer ki yani nasıl tarif edeyim bilmiyorum. İnanılmaz, bence çok ıssız bir yer. Yani çıktık, bayağı çıktık, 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 geldik. Issız bir yerde işte baraj yapımında çalışıyorlar. Kendilerine bir yerleşim alanı kuruyorlar. Şimdi evlerin içine de gireceğim, göstereceğim. Helikopter pistini falan geride kaldı. Oraları da göstereceğim size. Burada yani sinema salonundan tutun işte helikopter pistine, hatta bazı evlerin önünde benim gördüğümde havuz var yazıyordu.
Evet.
Havuz varmış falan.
Evlerin önünde havuzları var.
Evet evet. Bayağı kendi eğlenecekleri, ya eğlenebileceği noktalardan tutun aktiviteler yapabilecekleri yerlere kadar burada yapmışlar. Burada 11 sene işte yaşadıktan sonra sadece ceketlerini alıp çıkmışlar İtalyanlar.
Aynen.
Buralar böyle kalmış işte, eski evler hep böyle kalmış. Tabii bir süre sonra bunu ben kendim, yani burası 2 deprem görmüş. Konuştuk onu biz. 2 deprem görmüş, hatta daha fazla da görmüş olabilir.
3 tane deprem görmüş diyebiliriz.
Net görmüş.
Tabii büyük deprem.
Yine de çok zarar görmemiş bu bölge.
Yapılar sağlam.
Evet, sapasağlam yapılar var ama Tabii ya sanırım insanlar herhalde gelip buradaki çatıları sökmüş. İşte şu demirleri alıp satmak için demirleri sökmüş. İtalyanlar buradan sadece ceketlerini alıp çıkmış. Normalde bayağı vardır buradaki çatılar duruyordur işte ama gelip bir şeylerini satmak için, şimdi yukarıda o yıkılan evler daha fazlaydı. Satmak için demirleri memirleri söküp getirmişler bir yerlere ama yine de komple değil mi?
Kapılarını, pencerelerini, tabii çatılarını, çelik konsorsiyumundan yapılan şeyler.
Kapı pencere, çatılar,
Onlar tabii tabii ya.
para eden şeyleri almışlar.
İnsanoğlu yıkıyor her tarafı dediğimiz gibi.
Evet evet. Ya bak deprem yıkamamış burayı.
Deprem yıkamamış aynen.
İnsanoğlu gelmiş alıp gitmiş, paramparça edip gitmiş.
Duvarlar hepsi sağlam.
Sapasağlam gerçekten duruyor yani. Zaten belli şeyler. Bir şeyler vurup şey yapmışlar yani.
Aynen öyle.
Baksana da şimdi birkaç evin içine de gireceğim. Çok ıssız bir yer dediğim gibi. Baksana da şu manzaraya, şu vadiye, şu ovaya. Fırat Nehri bir yandan akıyor zaten. Şurada karşıda bir köy. Neler var ülkede görüyor musunuz? Yani kimin haberi vardı, neyin haberi vardı? İtalyanlar gelmiş, Diyarbakır'ın Çüngüş ilçesine yerleşmiş. Karakaya baraj yapımında çalışmış. Burada böyle bir yerleşim kurmuşlar. 11 sene boyunca burada yaşamışlar. Az değil yani. Fatih doğru mu biliyorum? Sen de biliyor musun? 350 hane mi? Değil mi? 350 hane yapmışlar.
Yani 3500 kişinin İtalyan'ın yaşadığı söyleniyor.
Evet, 3500
3500 İtalyan'ın yaşadığı hane olarak da 350-400 tane arasında bir hane sayısı var tabii.
hane var. Bölge köyleri de bu baraj emeklisi.
Tabii, yani bizim şurada, şu bölgede bulunan çoğu mahallemiz önceden köydü.
Hep çalışmışlar.
Büyükşehir yasasından sonra mahalle oldu zaten.
Mahalle oldu.
Aynen. Bunların hepsi baraj emeklisi diyebiliriz yani.
Hep hep.
Barajdan, nimetinden faydalanmışlar, çalışmışlar, emekli olmuşlar. Baraj emeklimiz çok fazla.
Peki sen biliyor musun? Belki işte amcalardan, babalardan duymuşsundur diye. Bölge halkıyla İtalyanın arası nasılmış?
Çok iyiymiş. Ya İtalyanlar sıcakkanlı zaten.
İyi miymiş?
Hani Türk toplumuyla da biraz herhalde İtalyanların çok benzediği için hiçbir sıkıntı yaşamamışlar.
Evet, bir tık benzeme var onlarla, evet.
Çok disiplinli çalışıyorlarmış burada.
Anlaşmışlar yani.
Tabii disiplini yani bizim duyduğumuz çok disiplini seviyorlarmış. İş esnasında kesinlikle taviz yok. Ama sosyal hayatta hep iç içelermiş.
Çok güzel.
Yani çünkü kendilerine bir yaşam alanı da oluşturmuşlar burada. Diskosundan tut sanatına kadar, sinemasına kadar, sağlık ocağı bile varmış. Kendilerine burada kurmuşlar.
Her şeyi yapmışlar ya.
Tabii 11 sene yaşamışlar. Hep iç içe yaşamışlar. Hiçbir sorun yaşamamışlar. Çünkü işte disiplin, iş sonrası kendi sosyal hayatlarında halkla iç içe hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamamışlar.
Güzel ama.
Büyük bir eser bırakmışlar. Tabii biz bu eserlere sahip çıkamamışız işte.
Evet, ne yazık ki.
Dediğim gibi keşke burada daha korunsaydı, korunaklı olsaydı. Yani bir tabii yani tabii tabii muhteşem bir doğası var şu an.
Tabii canım, öyle bıraktıkları gibi kalsa belki turiste bile açılabilirdi yani.
Bir etrafı çeker misiniz?
Manzaraya baksanıza.
Bilmiyorum görünüyor mu kamerada.
Müthiş görünüyor yani.
Harika bir hakim tepe burası şu an.
Mesela karşı tarafta da bizim Evaş dediğimiz tabii Karakaya Barajı'nın idari bölümünden oluşan yer var.
Şurası.
Bu ileride yerleşimi görüyorsunuz zaten.
Hı hı.
Mesela orası bizim depremlerde iki defa ağır hasar aldı. En son bu yaşanan Kahramanmaraş depreminden sonra da orası ki tamamen yıkım kararı aldı. Orası boşaltılacak.
Başka yere geçecekler.
Tabii onu Çüngüş merkeze almayı düşünüyorlar. Şu an öyle bir çalışma var.
Ya, anladım.
Hatta tamamlanmış diye duydum. Ama bakın burası hiçbir şey olmamış ki büyük ihtimal İtalyanlar buranın zemin etüdünü de yapmışlar ve o yüzden buraya yerleşmişler.
Tabii demin dediğim gibi yani baraj yapan adamlar onu da hesaplamıştır yani.
Büyük ihtimal. Çünkü yani baraj yapıyorlar, kolay değil.
Dediğin gibi.
Ki İtalyan mühendisler öyle yaşayanlar yaşlılar şimdi.
Kayma yok, bir şey yok, yıkım yok.
Hı hı.
Her zaman geliyorlar böyle senede bir, 2 senede bir, 3 senede bir ziyarete, barajı ziyarete geliyorlar.
Ziyarete. Vay abi.
Yaptığı eseri şey yapıyorlar. Yani eser çok büyük bir eser. Birazdan onu da çekeriz, barajı da çekeriz.
Evet evet. Şeyde evleri, birkaç evi de göstermek istiyorum içini.
Aşağı doğru inelim, gösterelim.
Hı, inelim.
Yok, ben olsun. Getirecektik ki Büşra da gelsin.
Aha havuz. Havuz. Geç havuz.
Şunların biri bence olabilir. Ya havuz olduğunu anlamayız belki de çok da. Sıra sıra dizilmiş evler baksanıza. Çatılar harbiden sökülmüş yani. Çok bariz belli yani. Hiç söylemesem bile siz ekrandan bir insan elinin değdiğini anlardınız. Taş oluyor.
Tabii tabii köpük var.
Abi bunlar depreme dayanıklı mı ya?
Evet, hiçbir şey olmuyor işte bak.
Hem soğuğa hem sıcağa.
Doğa, hiçbir şey olmuyor.
Gerçekten dubleks bir ev yani. Yüksekten bir merdiven vardı. Yukarı çıkan.
Tabii tabii.
Büşra el sağla sen de bir en azından. Büşra Fatih'in eşi. <laughs> Çünkü sorarlardı hanımefendi kimdi diye, en azından göstermiş olalım.
Şurada mutfak, lavabo.
Değil mi?
Burası da dubleks evler şeklinde.
Evet. Aynen. Burası mutfak kısmı gerçekten.
Tabii. Mutfak kısmı.
Şöyle Nurgül Kaya, Recep Sevda, Süleyman Özge. İsim de yazmışlar. Şurası da lavabo kısmıymış.
Evet.
Ya da tam tersi.
O da olabilir.
Mutfak. Evet, ya da mutfak lavabo. Baksana o idari bina boşaltılıyor depremden dolayı. Zarar görmüş falan. Buralar site ya, bildiğin şey yapmışlar yani, bir ilçe yapmışlar adamlar. Ama onlar da şimdi haklı. 11 yıl boyunca kalacaklar, edecekler.
Tabii burada kalacaklar. Kendi yaşamlarını kurmuşlar.
Evet, kendi yaşamlarını kurmuşlar. Kendi ülkesinde olan her şeyi, yani bir insanın yaşadığı yerde olması gereken her şeyi de yapmışlar aslında.
Tabii öyle, bir de dediğim gibi hani mesela 1976 sinema, disco bar, restoran.
Vallahi evet.
Mesela onu şehirde de kurabilirler. Ama kurmamışlar. Hani kimsenin etkisi altında kalmadan ya da baskı görmeden kendilerine bir yaşam alanı kurmuşlar burada.
Gelip barajın dibinde. Ya işte onu diyorum ya.
İnsanın yaşayası geliyor burada.
Adam şuradan bir çıkıyor, evinden bir çıkıyor, bir bakıyor şuraya.
<laughs>
Allah. Karşıda Fırat Nehri akıyor. Fırat Nehri. Dağların eteğinde, yamacında bir yer ya. Buralar tabii o zamanlar hep kesin düzgündü. Bildiğin bahçe gibi bir şey vardı burada yani.
Tabii tabii.
Baksanıza.
Şöyle göstereyim size. Lambanın ampulün takıldığı yer bile duruyor ya. Şurada hala. Şey de güzel.
Bence ben bir şey söyleyeyim mi? Bu demirler var ya niye kalmış? İnce ya, işçiliğe değmemiştir. O yüzden sökmemişler.
Sökmemiş. <laughs> Olabilir. Şey de garip ama mesela. Adamlar 76 senesinde böyle bir site kuruyor. Böyle bir yer kuruyor.
Tabii yani eskiden burada hep kerpiç evler.
Ve sadece yani kerpiç evler işte.
Tabii.
Ceketlerini alıp gidiyorlar.
Yani hiçbir şeye karışmamışlar aslında.
Hiç her şeyi bırakmışlar yani. Bu götürmemişler.
Olduğu şekilde bırakmışlar.
Gelmiş bak, İtalyan firma gelmiş 76'da böyle bir çalışma yapmışlar. Barajımızı yapmışlar. Köylülerde iş imkanı doğmuş. Çalışmışlar. Beraber yaşamışlar. Bir yerleşim kurmuşlar. Sonra gitmişler. Değişik. Demek ki o zamanlar bizde herhalde imkan mı yoktu, müteahhitlerimiz mi yoktu ya da bunlar iyi mi teklif verdi, oraları bilemiyoruz. <laughs> Evet ya, evet olabilir o dönemdeki
Büyük ihtimal o teknoloji yoktu bizde. Ama şimdi o tabii teknolojimiz gelişti. Şimdi kendi barajlarımızı yapıyoruz yani aklımalarımız var.
tabii. Ya ülkemizin de senin de dediğin gibi ben de biraz baktım internetten demin. Elektrik kaynağının çok yoğun üretildiği yerlerden birisi bu baraj burası yani.
Tabii şöyle Atatürk Barajı'ndan sonra geliyor burası. Atatürk Barajı biraz daha sulamaya yönelik GAP projesi var ya. Ona yönelik olduğu için elektrik ikinci planda. Ama burası sadece elektrik.
Elektrik.
Evet o yüzden zaten birinci sırada olabilir yani. Hatta birkaç mühendisimiz şey demişti, Türkiye'de birinci olduk elektrik üretiminde.
Elektrik üretiminde.
Tabii.
Burada herhalde hamam gibi bir yerdi.
Aynen yıkanma, lavabo.
Ateş de yakılmışlar içinde. Bu 24 saat güvenlik var abi. Barajı yukarıdan görmeye geldik. Şurası baraj. Sağ taraf gidiyor Malatya'ya doğru.
Aynen öyle.
Göstereyim size. Hatta dur şöyle yukarıdan. Baksana ne kadar güzel görünüyor ya.
Aynen.
Vallahi geçtim Fatih. Bak buradan daha net görünüyor böyle hafif. O hemen İtalyanların köyünün aşağısında böyle 7-8 kilometre indiğinizde de baraja inebiliyorsunuz böyle. Demin iki abi gördük. Yürüyorlardı. Balığa gidiyorlardı herhalde. Baraja aşağı inip balık tutacaklar herhalde. Abi Fırat ya.
Deli.
Ne şarkılara, ne şiirlere. Çok da can almış diyorlar ha Fırat için. Çok can almış.
Ha bunların köyü işte.
Değil mi? Onların köyünü.
Geçti tabii. Orayı da tam önünden geçiyor.
Oradan akıyor Fırat değil mi? Tam önünden. Bir sonraki video göreceksiniz onu.
Bize karşıya geçerken zaten teknede sen de görürsün.
Göreceğiz. Bir sonraki videoda oraya gideceğiz arkadaşlar. Mehmet geliyor. Mehmet uyudu biraz. Şimdi uyandı. Arabada patron. Mehmet.
Mehmet. Nereye geldik biz? He? Gel buraya gel. Gel bir yüzünü göster bak. Bak ne var burada bak.
Bak bak bak. Uğur amcaya bak. Memoş.
Göründü onun yüzü evde. Tamam bırakacağım, düşeceğim dur. Tamam. Oo. Tamam kapattım.
Bence bu su nerede?
Kapattım. Kapattım.
Tamam anne burada oğlum.
Memoş.
Al su iç, soğuk su.
Kapattım, kapattım.
Su içecek miyiz?
Ulan
Gel gel gel.
Bak amca bize soğuk su verdi.
çocuğu ağlattık, görüyor musun?
Gel gel.
Su içer misin oğlum?
Su ver misin? Gel gel gel.
Kapattık, kapattık.
Barajda da güvenlik var. Kapıda da giriş var. Ben ta orayı karşıdan karşıya gitmişim. Önceden biraz daha esnekti.
Rahattı geçiş, esnekti.
Sonradan yasakladılar tabii güvenlik nedeniyle.
Evet. Güzel, güzel görünüyor ama.
Tabii yani kabaca 15 sene sürmüş yapımı buranın. Bak iki vadinin birleştiği yer.
Gelmiş İtalyanlar çalışmış ha.
Tabii İtalyanlar yapmış burayı.
Vallahi adamlar 11-12 sene burada.
Burayı İtalyanlar yapmış işte. 11 sene kendilerine yaşam alanı kurmuşlar işte. Tesisleşmiş.
İşte o demin gittiğimiz köyde yaşayan insanların yaptığı baraj.
Bu barajda çalışıp vefat eden çok olmuş. O zaman tabii yol yok, iz yok.
Aha.
Onların da bir anıtı var barajın girişinde.
Aşağıda mı? Barajın girişinde.
Tabii burası yapılınca vefat eden, iş kazası nedeniyle vefat edenler, çalışırken vefat edenler için de bir anıt yapmışlar barajın önünde.
Onların adına bir anıt var.
Oraya tabii
İtalyan'da var mı vefat edenler arasında acaba?
vallahi herhalde vardı diye hatırlıyorum. Çünkü yabancı isimler de vardı o anıtın üstünde tabii.
Vardı.
Onlara da en azından hatıra niyetine anı olarak saklıyorlar. Bir anıt yapmışlar. Tabii bırakmıyorlar girmeye.
Normal ya, güvenlik abi.
Tabii. Burası bizim için çok elzem. Ülke için çok elzem.
Evet.
Harika bir doğa şu an.
Çok çok güzel, çok.
Yani işte barajın sol tarafı Malatya. Bu üst gövde Malatya. Çaprazı da Elazığ oluyor zaten.
Evet.
Keban Barajı var.
Ne kadar güzel görünüyor baksana ya.
Tabii.
Çay içmeye geldik de şöyle bir dere akıyor. Tam o Çüngüş'e doğru giderken arada bir yer. Fiyatları da merak ediyorsanız mangal yapıyorlarmış. Tavuk şiş 110, kanat 120, saç tava 135, et şiş 135, ciğer 125, Adana 135, kahvaltıda 135'miş. Tost da varmış 20 lira. Malzemesini dışarıdan getirenden hizmet bedeli alıyorlarmış. 75 lira. Yaz kış bu dere akıyormuş. Baksana şöyle gölge ağaçların arasında oturma alanı yapmışlar böyle. Güzel bir yer. Burada güzel bir çay içeceğiz şimdi. Su soğuk herhalde. He, bayağı soğuk. Abi içecekleri orada soğutuyor. Baksana akan suda. Tutmuş orada soğuyor. Bayağı soğukmuş ya. Ama tertemiz baksanıza.
Güzel kapıyı çıkardık. Soktuk suya. Mehmet dedi ki ben de ayaklarımı suya sokacağım dedi Mehmet. Gel hadi.
Hadi gel.
Gel bakalım.
Gel babayla birlikte girelim. Gel.
Önce sen onu beni al diyor.
Aa. Aa.
Gerçekten soğuk ya.
Çok soğuk ya.
Yani abinin kolayı oraya koymasının bir sebebi var yani.
Tabii tabii. Doğal soğutma.
Yani kesinlikle.
Mehmet soğuk mu oğlum?
Oh, soğuk Mehmet.
<laughs> Çok soğuk, tamam hadi gel. Gel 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 gel.
Ben kamerayı tutunca duruyor biraz. Durgunlaşıyor bir anda. Şimdi bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki video gene Çüngüş ilçesinin bir Zaza halkının yaşadığı köye gideceğiz. Fatih'in köyüne gideceğiz. Çok güzel. Ben Zazaları çok merak ediyorum. Size de Zazaları tanıtmak istiyorum. Sadece şu Karakaya Barajı ile işte şu İtalyanların yaptığı yerle alakalı birkaç bir şey söyleyeyim. Çok güzel, çok farklı, çok değişik bir yerde. Şu anda da uçurumun kenarındayım arkadaşlar. Bir şeyi düşündüm sadece. Bizim inşaat işçilerimiz işte gittiğinde bir yere çalışmaya falan prefabrik yerlerde yaşıyorlar. İtalyanlar 76 senesinde gelmiş. Yani öyle bir yerleşim alanı yapmış. Sinema salonundan havuzuna kadar kendilerine ait bir yer yapmış. Tabii imkan meselesi her şey ama güzel bir şey bu yani. Bilmiyorum İtalyanlar nasıl insanlar, çok gitmedim İtalya tarafına da. Güzel bir şey yani. Ben şimdi bizim işçilerimizi düşünüp onlarla yaşadıkları yerlerle kıyasladım. 76 senesi, şu an 2023 yılında bizim inşaat işlerimiz nasıl çalışıyor falan filan derken iyi bir yerde. Videoyu beğenip like atarsanız, yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Rüzgar var biraz ama nasıl sesi nasıl geliyor bilmiyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.